Merhabalar arkadaşlar. Günaydın. Nasılsınız? Her gün size bir şey yapacağım söyledim maça kadar, maçtan sonra. Bundan sonra sizi boş bırakmayacağım. Siz de beni boş bırakmayın arkadaşlar. Allah'ın selamı üstünüze olsun. Her zamanki gibi. Bugün size bir şey anlatacağım. Bize, yani bence kafamda bir şey kurdum. Allah'ın izniyle onu size anlatacağım. Bakalım hoşunuza gidecek mi? Yani ben olaya öyle bakıyorum. Sizin de öyle bakmanızı istiyorum. Yani bakarsanız memnun oluruz arkadaşlar. Bu akşam bizim için önemli bir maç var. Yani e, tarihimizde belki de en önemli maçlardan bir tanesi. Niye? Hiç mi gitmedik Şampiyonlar Ligi'ne? Gittik ama direkt katıldık. Hatta direkt de katılmadık biliyorsunuz. Bir ucuna kadar gelmiştik Ziya'nın zamanında Moskova ile oynamıştık galiba. Ee, orada iyi oynadık. Burada hatırladığım kadarıyla Tayfun, altyapıdan yetiştiğimiz Tayfun Cora sakat, sakat oynayamadı. Öyle hatırlıyorum. Yahut da sakattı. O oynasa bir stoper eksikliğimiz vardı. O maçı burada kaybettik. Yoksa orada da giriyorduk Ziya'nın zamanında. Sonra iki bin on birde biliyorsunuz sonradan tek kat, e, UEFA bizi Şampiyonlar Ligi Amiral gemisine çağırdı. Oraya gittik. Şimdi tekrar Şampiyonlar Ligi'ne girmek için bir ön eleme maçı yapıyoruz. Tarihimizde iki defa daha oynadığımız ve elendiğimiz takımdan. Şimdi önemli bir maç bizim için. Heyecanlanıyoruz tabii. E ne olacak canım şimdi maç oynanacak, bitecek. Ne çıkarsa bahtımıza esasında ama heyecan işte güzel bir şey. Bu heyecanı yaşamak, kendi tuttuğun takımın şam-, e, şampiyon olması, hep ağzım şampiyonluğa alışmış ya, tur atlaması falan güzel. Şampiyonlar Ligi'ne katılmamız güzel. Şampiyonlar Ligi'ne katıldık diyelim ki katıldık. Orada Şampiyonlar Ligi'ne katıldık, orada şu derece. Hayır, o havayı devamlı solumamız lazım. Tecrübelenmemiz lazım. Nasıl gidecek, o işleyiş nasıldır? Bunları öğrenmek lazım. Kulüp olarak da öğrenmek lazım bunları. Kulüp olarak onların, e, sitelerinde tanınmış olmamız lazım. Ülkeye puan kayb-, kazandırmamız lazım. Bunlar hep böyle artı artı yan yana koyacağımız şeyler. Ve işin enteresan tarafı, yani benim en çok kızdığım şey, en çok kızdığım şey, bakın gazetede, okuduğumuz gazetede şunu size göstereyim. Kıvırdım ki anladınız hangi gazete olduğunu ama Bakın arkadaşlar. üç yüz elli milyonluk dev maç. Bakın. on dokuz buçuk milyon euro. Ya kardeşim, asabım bozuluyor ya. on dokuz buçuk milyon euro, yirmi milyon euro orada duruyor. Tamam dursun. Bize ne? Biz bir maç oynayacağız. İnsanların kafasına para, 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 her şeyi, ya bu parayı insanoğlu yarattı ya. Yarattığı şeye insan tapar mı ya? Dostlarım, bu orada duruyor. Bir maç yapacağız ve biz Şampiyonlar Ligi'ne katılıp oradaki hasılatları, oradaki havaya almak istiyoruz. Ama bu maç üç yüz elli milyonluk maç diye kendimizi germek, sıkmak istemiyoruz. Hep önümüze bunu koymanın ne alemi var canım yani? Biz de biliyoruz. Bu camia salak mı ya? Oraya atlarsak gelecek olan yirmi milyon euroyla belki iyi bir transfer daha yapacaklar. Veya belki bu sene yaptıkları transfer harcamalarını ondan kapatacaklar. yirmi milyon oradan, on milyon şeyden, e, Ahmet Can'dan, oynayacak olduğu maçlardan, Türkiye liglerinde para, bu sene belki de artı vereceğiz. iki trilyon liralık borcumuzu, iki milyar liralık borcumuzu yeni parayla aşağı düşüreceğiz. Bunların hepsini biz biliyoruz. Ama bizim önümüze nedir? üç yüz elli milyonluk maç. Sıfırlık maç olsa oynamayacak mıydık? Şampiyonlar Ligi'ne katılmayacak mı? İstemeyecek miydik? Biz önce bir oynarız, oraya katılırız, kazanırız. Ondan sonra oh üç yüz elli milyon da geldi deriz, seviniriz tabii. Kıpır kıpır içimiz olur. Parayı harcarken aman dikkatli harcarız. Ne olacak? Parayı aldık ama ne olur ne olmaz. Borçlarımızı ödeyiz deriz. Derler inşallah. Ama ikide bir bu akşamki maç iki yüz, üç yüz elli milyon, bu akşam maç üç yüz elli milyon, bu akşamki maç üç yüz elli milyon deyip de nedir ya? Nedir abi bu şey? Diyelim ki üç yüz elli milyonluk maçı kazanamadık. Allah korusun. E, takip edeceğin Avrupa maçı kaç para? iki yüz trilyon liralık. Ne yazacaksın? üç yüz elli milyon lirayı kazanamadın ama üzülme, iki yüz trilyonluk önünde maç var. Allah'ım ya. Ya bırakın yakamızı kardeşim. Tamam, yazacaksanız başka şeyler yazın. Önemli bir maç, oraya geçeceğiz. Bunun karşılığında iyi para var. Geçsen de geçmesen de canın sağ olsun. Sen bizim canımızsın falan filan. Yani buna çok şey diyorum, takılıyorum arkadaşlar ya. Para sonradan. Önce şahsiyet. Önce kulübün isminin duyulması. Önce adam gibi oynamak. Yani bu takım kimlere elendi ya? Anortisleri, Maturcu. Kendinden aynı e, seviyede olmayan takımları elendi. Kendinden aynı seviyede olmayan takımları yendi tarihimizde.
Bu akşam taraftar olarak da şey yapacağız, sıkmayacağız kendimizi. Heyecanımız var. Mesela ben olaya şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bugün size ne diyeyim diye düşündüm. Şöyle bir şey kurdum kafamda arkadaşlar. Hepimiz, taraftarlarımız da. Mesela anneler babalar L G S sınavlarına çocuklarını getirirler ya veya yüksek eğitim kurumunun e, üniversite sınavlarına getirirler ama üniversite sınavlarına çok çocuk getirme. Yani onlar zaten büyük, büyüktür. Yine getirirler, anneler babalar çok heyecanlıdır. L G S sınavı dışarıda beklerler. Şöyle düşünelim yani bizim için Trabzonspor, sevdiğimiz Trabzonspor, biz yaşlansak bile o on sekiz yaşındadır. Hiç yaşlanmaz Trabzonspor. Trabzonspor sevgisi hiç yaşlanmaz. Başka takımların sevgileri de başka takıma tutanlara yaşlanmaz. Ama biz Trabzonspor'dan gidiyoruz ya yola. Bizim için Trabzonspor sevgisi hiç yaşlanıyor mu? Veya bizim için Türkiye milli takımının sevgisi hiç yaşlanır mı? Onlar hep yaşlıdır. Yaşlanan biziz. Şimdi bugün bu akşam biz bütün taraflarla teşbihte hata olmazdan yola çıkarsak çocuğumuzu L G S sınavına sokacağız akşamleyin. Ve heyecan içerisinde bekleyeceğiz. Heyecan içerisinde bekleyeceğiz. Lan işte burayı geçsin. İmtihandan çıkacak, soracağız. Ne yaptın oğlum veya kızım? Baba çok iyi geçti falan. Kazandım. İyi. Kazanamadın. Çocuk morali bozuk. Ne diyoruz çocuğumuza? Önemli değil evladım. Bir dahakisine daha iyi hazırlanırsın. Bir dahakisine girersin. Kendini niye sıkıyorsun? Kafana takma, yaşamına bak. İşte biz Trabzonspor'umuzu bu akşam destekleyeceğiz, destekleyeceğiz, destekleyeceğiz. L, imtihanı, L G S, L G S imtihanını kazanacak. Kazanmadı mı? Problem yok. Aslanım, koçum benim. Önemli değil. Buralara bir dahakisine daha tecrübeli kazanırsın diyeceğiz. Moralimizi bozmayacağız. Morallerini bozmayacağız. Ben öyle görüyorum ya. Trabzonspor <laughs> bu akşam bir sınava girecek. Biz de onu sınava götüreceğiz. Oradan çocuğumuzla iyi hazırlandık. İyi de inanıyoruz. Zekası da var. Sadece böyle en son günde hani hazırlanan hazırlananlar da son günlerde derler ki sinemaya git bilmem ne. Çok kendini germe. İmtihana girdiğin zaman onlar zaten kendiliğinden gelir, yaparsın. Kendini germeyen, sakin olan da kazanır. Biz de kendimizi çok germeyelim. Ne yapacağız arkadaşlar? Taraftarlarımıza buradan sesleniyorum. Akşam ona kadar herhalde bunu seyrederler. Bir kısmı o mikrofonu derler.
Ra- takımımızdan hücum edeceğiz. Rakibi ıslıklayacağız. Top rakipteyken bağıracağız onları şaşırtmak için. Biz takımımızdan hücum edeceğiz. Toplum hücum, toplu müdafaa yapacağız arkadaşlar. Hep beraber. Kaliteli bir takımımız var. İyi takımımız var arkadaşlar. Bugün methettikleri biliyorsunuz ikinci turda e, Fenerbahçe elendi. Normal Avrupa Kupası'na devam ediyor. Orada kazanıyor. Oradan da yürüyor. Oo, şey yapıyorlar. Yapsınlar da puan kazanıyoruz. Problem yok. Benim için yani. Sizin için bilmem. A, B, C, D takımı diyor. Türkiye'deki her takım Avrupa'da başarılı olmasını isteriz. Avrupa'daki o başarılarını geçmek isteriz. Kim istemez Galatasaray'ın aldığı Avrupa'daki o başarıyı üstüne çıkmayı? Çıta yüksek. Oraya çıkmak için bir mücadele gerekir. O mücadeleyi de biz Trabzonspor olarak yavaş yavaş vereceğiz. Birden yapamayız. Birden veremeyiz. Oruç tutarız biliyorsunuz. Geliriz iftar vakti. Ne derler? Yapmayın arkadaşlar. Top atıldığı zaman bir suyunuzu için. Sakin sakin. Yavaş yavaş. Midenizi birden doldurmayın. Bizim eski, halk arasında mide fesatı olursunuz derler ya. Yavaş, bu midenin de bir şeyi vardır. Yani hepsini aynı anda pat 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 yapamaz. Yavaş yavaş. Mideyi sıkıntıya sokmayın derler. Biz de yavaş yavaş adımlarımızı Türkiye Ligi, Avrupa Ligi böyle gideceğiz. Abdullah Hoca'yla zaten yavaş yavaş bu adımları atıyoruz. Bir yerlere geliyoruz. Daha da iyi olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu akşamki maçımızı, bu videoyu size onun için yapmak istedim arkadaşlar. L G S sınavı olarak görün. Sevdiğimiz evladımızı imtihana göz sokacağız. Biz de seyredeceğiz. Orada da destekleyeceğiz. Ne çıkarsa bahtımıza, neticede ne çıkarsa o bizim evladımız. Bir yere atamayız. İyi futbolcularımız var. İyi bir kadro kurduk. Dağıtmayacağız arkadaşlar. Taraftarlarımıza sesleniyorum buradan. Kimin ne demesi, gazetedeki yazılanların ne yazılması önemli değil. Vallahi de billahi bizim iyi takımımız var. Bu sene rakipler de geçen seneki gibi başlar başlamaz ara açılmasın diye yaptıkları hataları gördüler. İşi sıkı tutmaya çalışıyorlar.
Baştan puan kaybetmeyip devam edecek olanlar yolun yarısında işi terk etmezler. Biz de lige iyi başladık. Geçen rüyamda gördüğüm gibi beşinci kattan düştük. <laughs> Ama toparlanacağız. Demek ki beşinci kattan dedik, ayağa kalktık. beşi yedik, ikiye atacağız. Öyle diyelim. Yani benim rüyalarım da böyle çıkıyor yani. Görmediğim şeyler, e, görmediğim şeyleri size anlatmıyorum. Gördüklerimi anlatıyorum. Bizim mesela dün gene Ali Kemal Denizli ile beraber <laughs> oturduk. Onda da bir hastalık var. Yataktan düşüyor. <laughs> Yatakta kavga ediyor. Şimdi bakın çok farklı şeyler var. Gene anlattı, dedi ki ya Serdar gene düşüyordum, zor kurtardım yataktan kendim dedi. Yatağı da alçak yapıyor ki düşersem bir şey olmasın diye. Bir de bir, bir ara hoca gırgır yapalım. Ali Kemal Hoca geldim ayağı sakat dedi. Ne oldu dedi. Şut attım dedi rüyada. <laughs> Duvara şut atmış. <laughs> Parmağını kırdı. Duvara şut atmış, parmağını kırmış rüyada. Bende, bendeki rüyada ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ya insanın karakter yapısından ilgili. Bana genel olarak rüyada büyük ikramiye çıkıyor. Parayla uğraşmayı seviyorum ya. Büyük ikramiye çıkıyor. Ulan Türkiye'deki en büyük ikramiye bana çıkıyor. Ulan sevincinden ölüyorum. Fakat uyanana kadar para kalmıyor hocam. Akşam rüyada görüyorum. Sabah uyandığım zaman para bitmiş. Niye? Abi dağıtıyorum gene ya. O ona fakir ver, buna fakir ver, ona bilmem ne, bilmem ne. Gözümü açıyorum ki para kalmamış. Çıkan ikramiyeyi uyanana kadar hiçbir zaman arttıramadım. Böyle de bir şeyimiz var, sıkıntımız var. Bunu da araya sıkıştırmış olayım arkadaşlar. Çok güzel şeyler anlatacağım yarın size. Yensek de yenilsek de güzel şeyler anlatacağım size. Arkadaşlar hiç moralimizi bozmayalım. Yensek de yenilsek de Trabzonspor bizim. Bu futbolcular bizim, Abdullah Hoca bizim, yönetim bizim. Bakın ben yönetici de oldum iki bin bir yılında. Ben çok eskiden beri, hani çocuk yani on dokuz yaşından beri çok şeyler geldi geçti arkadaşlar. Bıraktıktan sonra çok şeyler gördüm. Sadri Şener'i çok severim. Bakın Mehmet Ali Bey'i severim ama e, onun karşısına geçti. Kafalarımız uymadığı için yani onun e, yönetiş şekline benim kafam aynı şekilde bakmadığı için hiçbir zaman e, kızmadım etmedim ama böyle çok da şey etmedim. Çok severim kendisini. Bak buna emin olun. Ama şunu söyleyeyim. Oydu buydu falan demeyin. Ben mesela Nuri Albayrak'ı da çok severim. Burada ona karşı bir yanlış yapmışız. Ben de işlerinde olmuşumdur. Ona bu Trabzon'un mesela şeyi vardır. Ee, bir borcu, vefa borcu vardı. Bence.
Özkan abi de, Atay abi de, işte Faruk abi de, Muharrem Usta, İbrahim Hacı Osmanoğlu, bu yönetimleri yaşadık. Herkes Trabzonsporlu bir şeyler vermeye gayret eder. Ama ben size söyleyeyim, bu yönetim geldiği günden beri çok güzel şeyler yapıyor Trabzonspor için. Borcumuz artmıyor. Borcumuz artsa bile kur farkından artıyor. Daha güzel şeyler yapıyorlar. Uyum içerisindeler. Bazı değişiklikler yaptılar altı ay evvela. Ama öyle şey ki şeyler eski başkanlar, idareciler de destekliyor. On, hani gelmeyenler de geliyor. Faruk Özak'ı unutmayalım. Şamil abi zaten vardı. Yani bizim başkanımız rahmetli Ali Osmanoğlu, hepsini saymaya gerek yok. Celal Ataman, Mustafa Günaydın falan. Bunlar bizim başkanlarımız. Ee, bu yönetimi ve başkanı her ne şartta olsun destekleyelim. Netice, netice itibariyle bu kulüp bizim kulübümüz. Daha geriye dönmeyelim arkadaşlar. Yani yaptığımız bir şeyi yeni bir yönetim, böyle bir kaos içerisinde yeni bir yönetim gelir de har vurup harman savurur. Sadece ve sadece biz taraftarlar gazete sayfalarında alınanlardan mutlu olacağız diye onları mutlu edeyim diye büyük paralarla, ödeyemeyecek paralarla satın alınırsa bir daha bunu toparlamak zor olur. Güzel bir yere geldik. Bayrağı aldık. Götürüyorlar. Bu bayrağı götürebildikleri, yoruldukları zaman bayrağı alacak çok gencimiz var. Vallahi çok gencimiz var arkadaşlar. O yüzden bu huzurumuzu bu maçtan taçlandıralım. Bu maçtan taçlanmasa da devam edip bir dahaki sene nerede yanlış yaptığımıza bakıp şampiyon olup girmek için mücadele edelim. Bunu niye abi niye diyorsun gire, giremiyoruz? Gireceğiz. Ben inanıyorum gireceğimize. Ama yani yüzde yüz garantisi yok ki arkadaşlar. O yüzden kulübümüzün yanında, camiamızın yanında, yöneticilerimizin, insanlarımızın yanında durmamız lazım. Ya siz benim yanımda duracaksınız. Ben sizin yanınızda duracağım. Biz takımın yanında duracağız. Futbolcuların yanında duracağız. Formamızın, rengimizin yanında duracağız. Trabzonsporlular, Trabzonlular değil, Trabzonsporlular Trabzonspor'un yanında dururlar. Emekçi takımı. Küçük şehrin büyük takımı. Tarih yazacağız inşallah. Parayı marayı düşünmeden. Ama tarihi yazdığımız dakika itibariyle o parayı da kollayacağız. Öyle para geliyor diye harcama işleri de yok. Kulübümüz de biz koruyacağız o zaman. Taraftarlarımız, Trabzonsporlular koruyacak arkadaşlar. Yarına güzel şeyler anlatacağız. Kötü de olsa güleceğim nasıl olmaz arkadaşlar. Ama ben kötü de olsa deyip de sakın moralinizi bozmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bu akşam güzel şeyler yaşamak üzere. Allah'a ısmarladık.